Arkadaşlar. Bugün Slime Labs oynuyoruz. Üçüncüsü. İkincisi ve ikincisi ve sıfırıncısı da var. Yani Slime Labs'te Slime Labs Slime Labs iki.
Arkadaşlar çekeceğim. Tamam.
Arkadaşlar Kutay abi şu an P U B G videosu çekiyor da ben de yanında video çekmek istedim. Aa, ana geliyor geliyor geliyor. Çığ geliyor arkadaşlar. Bu çığ, bu çığ mı heyelan mı ya?
Bakayım.
Çığ çığ. Karla oldu, ilgili olduğu için.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yani beş gündür falan video çekmedim.
Aa, lazerden geçti ama ölmedi.
E, yani boş bir zaman falan olmadı. Ondan dolayı çekemedim. Ama şimdi böyle hep P U B G videolar çekeceğim ve challenge videolar çekeceğim.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım şu an.
E, şimdi ilk
Ben şu an video çekiyorum. Ay, Kutay abimin yanında video çek.
arkadaşlar kuzenim kuzenim
İsmini de söyle.
e, ismi de Fatih. E, şu an ilk challenge'ımız ne olsun?
Arkadaşlar Kutay abim de video çekiyor şu an. Ona, ona cevap verdim.
E, gel kuzenim de video çekiyor şu an.
Ana. Evet, Slime Labs oynuyorum. Ama üçünü. Aa.
E, o da video şu an çekiyor. İlk challenge'ımızı ne yapalım?
Challenge derken challenge ne ya?
Hep bir challenge çekelim. Ne çekelim? Tamam, buldum. otuz tane dükkan jetonu ve bin alacağım. otuz tane dükkan jetonu ve bin alabilir miyim?
Arkadaşlar, arkadaşlar slime'ımız üç, Slime Labs'in üçüncü kar topuna dönüşüyor.
Alabilirim. Hadi başlayalım.
Ben arkadaşlar biz birazcık sessiz olalım çünkü ben birazcık sessizim çünkü Kutay abim de video çekiyor. Ulan be ya.
Kuzenim de arkadaşlar şu an video çekiyor. Biraz ses yapabilir.
Evet yani birazcık ses yapabilir. Kutay sana senin, şey, senin resmin gözüküyor. Gözüküyor mu?
Yok.
Tamam. Arkadaşlar bu oyun arkadaşlar bossları acayip zor.
İnşallah kaçmazsınız. Kaçmazsa süper olur arkadaşlar.
E, birazcık birazcık zoru hiç oynayamayanlar bu oyunu yüklemesin.
Bence kaçmaz yani.
Önermem. Zor oyunları sevmeyenler için. Oyunda o zor oyunların tam teki. Yuppie'yi kazandık. Bir tek ma
Arkadaşlar biraz spamlıyorum.
Arkadaşlar sadece sadece bir tane krediyi alabildim. O da mavi kredi. Arkadaşlar burası o kadar da zor değil ama. Ama burası birazcık zor. Birazcık sesini kısayım.
Arkadaşlar.
Hı?
Arkadaşlar burada ikiye bölünüyor. Ana ikiye bölündü. Aa.
Arkadaşlar
Oğlum, aynı hareket ettiklerini bilmiyorum.
bir tane çıkar mısın?
Allah. Arkadaşlar Ayşe Üner kanalını izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir kanal. Sınıf arkadaşımın kanalı.
Tamam.
Arkadaşlar yine ikiye bölündük.
Ama jeneratör bırakacağım. Ama şimdi adam öldürdüğüm için kendi yanımda kalıyor. Arkadaşlar, arkadaşlar adam öldürdüğüm için
Arkadaşlar bu oyun acayip zor. Acayip zor oyunları yapamayanlar hiç yüklemesin.
adam öldürdükten sonra adam yirmi dört tane
Acayip zor oy, oy, oyunları sevmeyenler için iğrenç bir oyun.
buradan bakıyorum.
Ama benim için değil. Ben aşırı zor oyunları severim. Brawl Stars gibi. Arkadaşlar uzun zamandır Brawl Stars'a girmediyseniz hemen girmelisiniz. Kutular geri geldi. Ama farklı bir sistemle böyle gülen, gülen yüzlerle artık karakter açıyorsunuz.
Ama gidiyor.
Gülen yüzleri böyle basıyorsunuz.
Bunu alırım abi.
Sonra da şey oluyor.
Bu fasulye bağlı. Bunda bir sıkıntı yok.
Ana slime'ımız fasulye oldu.
Abi.
Kutay abi slime'ım fasulye oldu. Kutay abi hangi silah alıyor?
Nasıl ben
Yani bir tane silah alıyor mu?
Diyorum. Keskin silah aldım. Benim arkadaşlar silah almak için bir tane P B alacağım.
Aa, silah mı alıyorsun sen?
Hı.
Hangi silah aldın?
Alacağım. Hadi bana ver. Bana ver. Fasulye silah aldım.
Hangi silah alıyorsun Kutay abi?
İnşallah. P B S aldım.
Kutay abim çok güzel bir tane silah almış. Neyse.
Ama çünkü
Slime'ımı al Jimmy. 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 Tam da arkadaşlar buraya da geldik. Arkadaşlar şu şu bölüm asla geçemezsiniz Slime Labs üçte. Şu yapışkanlardan geçin. Ha, ana yerde mi? Yok. Omega bir oyun. Omega. Her anlamıyla. Ay, çıkmam hemen çıkmam lazım. Hayır. Arkadaşlar işte böyle zorluklar var oyunda. Yine yine başa döndük. Arkadaşlar burada ben kötüyüm. Neden başa döndüm?
Hep ölüyorum. Hep hep. Ay, ölmedim, ölmedim. Ölmedim, ölmedim. Ölmedim. Öldüm. İşte sonları birazcık zor. Abicim. Ha. Helal. Arkadaş. Arkadaşlar tamam. Tamam arkadaşlar. Ha. Ya. Tamamdır arkadaşlar, hemen şu yapışkanların üzerine geçersek. Arkadaşlar buralar çok zor. Neden? Neden illa burada zor olmalı ki? Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Part ikisini çekeceğim şimdi. Görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.